<laughs> Şuna bak be, bunun altına girdi kuzu. Annesi de yanında. Bakalım çağırınca Bebu'yu annesini mi tercih edecek, Bebu'yu mu? Gel Bebu gel. Gel Bebuş. Gel. Ay Bebu'nun peşine geliyor yavrum benim. Annesi de onun peşinde. Hay çiş yaptı kuzu. Bak annesi de Bebu'dan tedirgin olmuyor. Öbür köpeklerden tedirgin oluyor ama Bebu'dan o kadar tedirgin olmuyor annesi. Ama yine de yavrunun yanından ayrılmıyor tabii ki. Öbür koyunlar da geliyor yukarı şey yapacaklar. Bak Bebu nasıl yalar onu hemencik. <laughs> Yavrum benim. O kaka yapıyor ya bak, hardal gibi rengi görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Onlara yalıyor. <laughs> Yavrum benim. Ama gene annesine gitti de. Bunlar da eve gireceklermiş. Öbür küçük kızı da orada yavrum benim. İkisi oynuyorlardı öyle, arkadaş olmuşlardı. Ha, kazlar da burada yatarlar. Yeşerdi ya artık her taraf böyle. Otlar. Anneyle yavruyu da aslında tabii çok doğru değil bu kadar erken çıkartmak ama şey, yarından sonra yağmur başlıyor, havada soğuyor diye çıksınlar bir son, yani son değil de ilk çıkışları tabii bu. <laughs> Dün doğduğu için. Ey yavrum benim. Nasıl güzel bakar. Havada tam güneş batıyor herhalde puslu. Ha? Bak bunlar da hemen ben o kapıdan çekildiğim anda aşağı ineceklermiş. Hadi yukarı. Git azıcık ot ye. Bu da belki yeşil ot ister hayvan diye çıkarttım anneyi öyle. Bebu. Hani yavrun? Gel yavruna bakalım. Gel bebuş. Bakalım bana kızacak mı yavruya dokununca. Gel Bebu'nun yavrusuna bakayım ben. Çok güzelmiş Bebu'nun yavrusu. Ay, ben seviyorum diye hemen geldi. Ay kakalar nasıl götünde görüyor musunuz? <laughs> Ay yavrum benim. Ayaklarına falan da bulaşmış. O ilk kakasını yaparken öyle yapıyor. Hardal gibi bir şey oluyor. İyi, annesi azıcık yeşil ot yedi. Bak gene Bebu'nun yanına gitti. Allah'ım yarabbim. Bu tarafa yaklaştım ya, öbür koyunlar hemen kaçacaklar. Fırsat kolluyorlar. Hadi git yukarı. Git. Hadi. Git yukarı. Hayır, öbür yavru da annesini emiyordu. <laughs> Yavrum benim.
Ay yazık, onları da rahatsız ettik emerken annesini. Neyse Bebunun da yanından ayrılmış, çekeyim diyoruz ama bir türlü işte bu koyunlar rahat bırakmıyorlar ki. İyi, annesi biraz otluyor. Kazlar da bir rehavet burada. Ah mis. Toplam kaz sayısı kaç tane? Bilene hiçbir şey yok. <laughs> Ödül veriyorlar ya böyle video çekip YouTube'da paylaşıyorlar falan ama benim sayıyı ben daha önce söylemişimdir muhtemelen. Şurada da bir şey gördüm ama bunlar hemen içeri kaçacaklar. Çıt, hadi yukarı. Hay yavruya bak, ağzına odun gibi bir şey almış, onu yemeye çalışır. Hadi yürü. Çıt. Hadi yukarı. Hadi koş. Çuval herhalde ama şurada sanki bir sanki tavuk tüyü mü öyle bir şeye benziyordu ama değil herhalde ya. Kazlar. Hay benim ikili tayfa burada. Şişko kız. Ay yok be, çuval gibi bir şeymiş. Tavuk ölüsü mü diye baktım ama öyle bir şey mi var diye. Kazlar şurada nasıl çamurun içine girmiş ha, çamur içine Çin kazı. Yani aralarına yaklaştım ya, nasıl benden rahatsız oldular hemen. Benden bile oluyor. Ay o da annesini emer yavrum benim. Acıkmış abisi, o da acıkmış acıkmış. Çok acıkmış o da. Annesi içirtmedi. Allah'ım bunlar da. Hadi yukarı. Daha yok, erken saat hadi. Hava yağışsızken hazır biraz otlasınlar şu arkada diye uğraşıyorum. Hadi. Çıt. Hadi. Kızacağım bak. Bak bak bak. Ay neyse girecekler gibi. O girdi bile. Neyse daha yem koymamıştım. Sadece ot yiyebilirler.